Tam maç başladı. Maça maça.
Başarılar başarılar, biraz konsantre.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Normalde ilk maç senin neydi ama.
Oğlum dedin ya abimle bir. Kanka hani biraz heyecanlı olurum.
Celtic'e karşı.
Messi,
Lionel
Ya siktir git.
Messi, Messi, Messi.
Messi'yle top.
Abi böyle fokus oynamayın krallar.
İlerleyecek bir yol buldu.
Biraz sohbette muhabbetten akıcı bir şey olsun.
Güzel bir orta olacağı umuyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi.
Yarrak gibi. Kazanana bir şey vermiyoruz.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
İmaj, imajı art. Hani farklı bir imaj açısı olabilir.
Ya Højlund ya.
Rakip forvetlerin bugün Vitor Baia
Of logoyu kes. Abi uğraştım.
Paslara bak
Çabaladım.
karşısında işi zor.
paslara. Sus lan bir amına.
Kariyeri boyunca büyük başarılar elde etti.
Kanka.
Kaleyi
Gol
Ama azim burada
deneyecek.
değil, gol değil.
çalışma.
Daha iyisi.
Bilgisayar biraz acı çekiyor ya.
Kapanacak. Peki kapanırsa bilgisayarım ne olacak?
üç puanımı alırım baba.
Kunde.
Öyle bir şey yok.
Ben anlamam.
Sane. Hedefe teslim.
Højlund ya.
Ortaya müdahale geldi.
Ulan gol yiyorduk ha.
Korner.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
İşte bu.
Hayır ya.
Muhteşem bir gol.
Abi
<laughs>
Evet, bir kez daha sahnede.
adamın önünde kaldı ya. Şaka gibi ya.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Adamın önünde kalmadı. Adama pas attı.
Hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden
Şutu gönderdi.
Ya o top oradan nasıl geçiyor baba ya?
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Abi stres seviyem arttı kanka ya.
çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kral bu adam fena ya bir şey. Tam bambaşka bir şey ya bu adam. Amına koydum ben.
Abi sağdan nasıl vurdum?
Celtic için güzel güzel koştu ama savunma duruyor.
Xavi Simons.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma
Çerçöp Simons.
Ya aldın ya aldın.
hazırda bekliyordu.
Ronaldinho. Ronaldinho.
Ronaldinho Gaucho.
İlerliyor.
Çekti, çekti sana.
Güzel bir boşluk yakaladı.
Hala çekmiyor.
Bravo Kunde.
Ya.
Çekmeye devam etsin ya.
Adam, adam, adam full focus, full focus.
Etkileyici adımlar. İnanılmaz hız ama savunma bu sefer izin vermedi.
Kounde'yi Cafu gibi kullanıyor.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Lan oğlum bas şuna, gol yiyeceğiz lan.
Ve vurdu.
Zanı, Zanı.
Kritik müdahaleyi yapıyor.
Zengin birisi de beni kaybetmemi istiyor.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Hayır ben kimsenin kaybetmesini istemiyorum.
Orası kesin.
Ben spikerlik yapıyorum kanka.
Kullanacakları ikinci korner bu. Højlund kanat
Sadece boyu uzun aşağı.
Başka bir özelliği yok değil mi?
koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Yok yok. Amcık herif.
Aradan güzel bir pas geldi. Şuta çeviriyor.
Lan vur işte bu.
Oo!
Top ağlarda.
Ne diyorsun ya?
Fark iki.
Ne diyorsun?
Onlar için her şey yolunda.
Kanka ben atmam bunu bu arada.
Ne diyorsun?
Çok güzel. Şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi.
Ya Reus lanet olsun sana ya.
Xavi Simons topu aldı. Çok güzel oynadı.
Tut onu, tut onu, tut onu.
Orada.
Ya yine kaldı önünde ya.
Forvet'in bu deli koşuşu tribünlerden de büyük alkış
Anasını avradına var ya.
Haydi.
aldı.
Phil Foden.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi.
Phil Foden. Phil Foden.
Gerçek bir disiplin örneği.
Phil Foden.
Phil Foden Allah'ım.
Şut geldi.
Yok bu takım.
Pasını verdi.
Takım çok iyi.
Sola doğru bir top.
Oğlum bizimkiler var ya boku gibi
Hayır.
Pas yerini bulamadı.
oynuyor ya.
Hızla ilerliyor.
Momentumu bu sıralar hep Bahadır abime veriyor.
Kaleciye vuruyor.
Allah belanı versin senin ya.
Oha!
Başarısız bir deneme.
Bu çocuğu Mbappe ya.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut Ronaldinho. İlerlemenin yolunu buldu.
Vur vur.
Ortaya açtı.
Eh.
Kafaya çıktı.
Vur şuna çocuğu direkt.
Ah, direkte patlıyor.
Burada ne yapsın adam, vurdu işte.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Ya of.
İçeri yolluyor.
Bravo Van Dijk be.
Köşe vuruşu. Kullanacak. Eden Hazard ileri doğru koşuyor. Şansını deneyecek.
Yapma onu.
Sert bir vuruş.
Vur amına kodumu çocuğunu.
Ya oğlum lanet olsun kaleciye ya.
Atacağım ben bu Ronaldinho çocuğu.
Hep böyle goller yiyeceğim ben var ya bu ligde ya. Anasını avradını s-
De
Rakibin şu an senin mesela Liverpool.
Rosicky sol kanatta tam gaz ilerliyor. Marc Cucurella pası yakalamak istiyor.
Gol.
Topu gönderdi.
Abicim yok
Be.
Uzağa gitmedi.
yok yok geçmiyor, yok yok. Yok geçmiyor.
Top oynatmıyoruz ipnelere ya.
Takım arkadaşına yolladı.
Ne oynatmıyoruz oğlum? Allah koruyor kaleni amına. Ne anlatıyorsun?
Ya siktir git.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Şu üçüncüyü sen ye de.
Evet. Kylian Mbappe.
Eksi üç avaraj mı?
Nasıl boş kale kanka, boş kaleye kaçtı. Direkt var.
Farkı iyice açıyorlar.
Önündeki topa vuramıyor. Ben daha ne yapayım ya?
Koşulara da pasa da bayıldı.
Tamam kral, bundan sonra bana gelirsin.
Inzaghi.
Bravo kale.
Adamı kaleciye bak abi ya.
Ve kaleciden etkileyici bir performans.
Yok böyle bir şey ya. Bak seviniyor bir de amına.
Kabiliyetini sınayan bir top geldi.
Sevinecek tabi lan.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Faiz işine yardımcı oldum biraz, haberin olsun.
Kimi?
Lan ne yapıyorsun?
Sen şimdi artı üç avarajlı.
Top boşta kalıyor.
Aa, ne diyorsun ya? Artı üç avaraj ve birincilik.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Vay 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 kardeşime bak.
Bravo team.
Sona eriyor. Bir takımın
Vallahi helal olsun.
Kaç tane salak salak amına
diğerinden
Tebrik
koyayım
çok daha iyi oynadığı
ederim. Tebrik ederim.
ya.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
heyecanlı bir maç oldu. Kazanan takım olağanüstü bir performans sergiledi.
Oyuncularımı tek tek kutluyorum. Harikalardı.
Hangi takıma karşı olursa olsun
Adam oynadı bu arada ya.
Kanka nesini oynadı?
Şimdi bingoya.
Boş kale.
geleceklerini
Boş kaleye
<laughs>
gösterdiler.
gidiyoruz amına. Neyse ya, bu video burada biter aga.
Bugün gördüklerinin hakkında ne düşünüyorsun?